Aynada gördüğünüz bir güzelliğin hakikisini gördüğünüzde elbette o ondan daha üstündür. Aynada yansıyarak görünen güzellikler temsili cennete işaret ediyor. Cenab-ı Hakk'ın bin bir isminden gelen güzellikler cenneti cennet yapmış. Bu sebeple o ayna aslı olan rüyeti cemali ilahiyi taşıdığı için güzel, fakat rüyeti cemali ilahinin bir dakikası cennetten de güzel. Ve cennetteki bütün lezzetlerden üstün. O sebeple rivayette vardır ki cennette bir topluluk yalnız cemali ilahinin rüyetiyle müşerreftirler ve mütelezzizdirler. Onunla telezzüz eder, onunla yaşarlar. Onların cenneti rüyettir. Rüyeti cennet olanlardan eylesin Rabbimiz. Rüyeti cennet olanlardan ya da cennet kendilerine rüyet olarak verilenlerden eylesin. O mertebe çok yüksek ve bu onlar için ebedi bir saadet, ebedi bir lezzettir. Cennetin de üstündedir. Aynadan geçilmiş çünkü. Doğrudan doğruya o topluluk zatı mahbubu hakikinin, hakiki mahbub olan zatın demek ki rüyetinden telezzüz ediyor ve ayna arkada kalıyor. Cennetin içinde yalnız bu. Dikkat edelim. Cennetin içinde, cennetin üzerinde bir lezzete mazhar oluyorlar. Kim istemez? Hangi kalp böyle bir lezzete ulaşmayı dilemez? Hangi kalp böyle bir güzelliği bulmak istemez, görmek istemez? Her kalp ister. O zaman çaba göstermek lazım. Dedik ya, hazine avcılığı zaten bu güzelliğe ulaşmak için. Güzeller güzelini bulmak ve onun aynalarından geçip bir lemayı muhabbetine mazhar olmak içindir. Rabbimiz, biz bulamayacağımızı bildiğimiz için söylüyoruz. Rabbimiz bize o makamı ihsan etsin. Onun ihsanlarının en büyüğü, en parlağı bu olmalı. Evet, böylece biz